Güzel çıkmışsınız.
Teşekkür ederim.
Ben de bakabilir miyim? Bu arada tebrik ederim. İnşallah bir yastıkta kocarsınız.
Sağ olun.
Aniden evlenmeniz herkesi şok etti. Sizinki yıldırım aşkı falan olmalı. Eylül, yanlış anlamazsan sana bir şey sormak istiyorum. Yani merak ediyorum da bu kadar kısa zamanda Levent'i nikah masasına götürmeyi nasıl başardın?
Oturabilir miyim?
Tabii.
Evlilik nasıl gidiyor bakalım?
İyi.
Bunlar cicim ayları. İlerleyen zamanlarda göreceğim seni. Bakalım o zaman da iyi diyebilecek misin? Levent, yalnız anlamadığım bir şey var. Eylül'le evleneceğinizi neden herkesten gizlediniz?
Bu konuda konuşmak istemiyorum Arslan.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Merhaba.
Merhaba.
Evlendiğinizi duydum. Kutlarım.
Evet, doğru duymuşsun.
Eylül iyi birine benziyor. Mutluluklar dilerim.
Teşekkür ederim.
Neyse, sonra görüşürüz.
Görüşürüz. Jülide bir daha gelmeden ben kaçayım.
Kalbini çok kırmışsın anlaşılan. Sana olan öfkesi hala dinmemiş.
Olabilir. Ama ben senin gibi yapamam. Hayat tek bir kadına bağlanacak kadar uzun değil.